Hepimiz zaman zaman evimizde küçük tamirat işleri ve montaj işleri yapıyoruz. Özellikle demonte olarak bir mobilya aldığınızda en çok işimize yarayan ürünlerden biri şarjlı matkaplardır. Black+Decker'ın yeni oluşturduğu set ile hem elinizin altında portatif bir matkap hem de yanında kullanabileceğiniz 19 farklı alet ve bez çantası bulunmaktadır. Black Decker'ın 10.8 voltluk matkabı vidalama, delme ya da diş açma gibi birçok farklı uygulamada kullanabileceğimiz bir matkap. Hafif oluşu sayesinde dar alanlarda veya yüksek bir yerde çalışıyorsanız oldukça rahat olacaktır. Kabza kısmı yumuşak kauçuk bir malzeme ile kaplanmıştır. Güzel bir tutuş hissi yaratıyor. Ürün üzerinde 10 kademeli bir tork ayarı ve delme ayarıyla birlikte toplam 11 kademe bulunmaktadır. Tork ayarı ile matkabın dönüş gücünü kontrol edebilirsiniz. Örneğin ahşap bir yüzeye vidalama yapılırken tork ayarı yüksekte ise vida ahşapın içine gömülebilir. Bunu istemiyorsak düşük tork ayarında kullanmamız gerekir. Madran kapasitesi 10 mm'dir. Ürün tetiği hız ayarlıdır. Ne kadar çok basarsanız o kadar hızlı dönecektir. Dar ve az ışık bulunan alanlarda matkabın ucunu aydınlatan bir led ışığı da bulunmaktadır.
Kutu içeriğinde matkapla birlikte kullanabileceğiniz 4 adet HSS metal matkap ucu ve 10 farklı bit ucu bulunmaktadır.